Kayıt kardeş.
Ya o değil de kanka Messi bilmiyor Romi'sin.
Kanka öyle demezsek olur mu?
Nasıl konuşuyor kanka ya?
Beyler sıkmayın canınızı.
Ya var mı burada Ronaldo'nun daha iyi olduğunu düşünen gayler?
Evet.
Dediğiniz gibi iyi bir oyuncuysa.
Metin hemen evet demesi.
Kanka Ronaldo is the best.
Ve gay olduğunu kabul etmesi.
Ronaldo AK Partili amına koyayım.
Yalancı.
<laughs> Evet ben gördüm.
Sıkıntı göremedim kanka.
Ben de gördüm.
Metin bana Messi FETÖ'cü demişti.
Ben bir sıkıntı göremedim kanka. Abartmayın ya.
Tamam biz de AK Partiliyiz.
Hayır oğlum.
Devletimizin yanındayız.
Messi inceyi tutuyor.
FETÖ'cü.
Ya siktir git.
Ben zamanında Haaland kostümünü alamadım.
Ben de başlık parasından ananı alamadım.
Oho bu ağır oldu.
Garibanlığı.
Ayda. <laughs> Şey Eteği at çek yapalım.
He.
He. Oğlum bak.
Geldik yer.
Nazif, ÖSS'yi kaçır.
Buna iki de geriye düşsek bugün vazgeçmiyorsunuz çocuklar. Ben ne sizden ne Galatasaray'dan vazgeçmiyorum.
Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam.
Biletini başlattı.
Hadi Bektaş.
Emir hadi. <laughs>
Oo.
O kanka hani
Bağıranı mutelerim demiştim
Oo
hani
bir dakika.
kanka.
artık oynamak için yine beklemek
Sessizlik.
Evet.
zorundayım.
Tamam.
Ne olur bağırma.
Bekleriz biraz ya.
En çok biz bekleyeceğiz.
Oğlum yine harbi başladı kanka. Enayiler neyi seçse kaybedecekler ki?
Map'te de saldırı.
Sen seçtiler amına koyayım.
Oo.
Bekle.
Sol. Shit.
Bir tane merdiven dibi.
Ente oğlum.
Tamam ent.
Sol bir
Sağ var.
Sağ dip sağ dip sağ dip sağ dip.
Side.
Düş.
Çözmesin.
Yutladı mı lan?
Çözer. Beyler yapmayın kanka, ne yapıyorsunuz ya?
Yaralamış. Ay
Bir tane
Ama
Ona
da.
short oynamayacaktık. Hayır. Short'u vurdum ya. Sonra mid'e koşacaktık. Short'a yoğunlaştınız. Yani ben
ben smoke
Sağlı sollu.
Sağda. Neyin dediğini biliyorsunuz. Niye drone filan aç?
Wake up to reality.
Gördüm. Arka.
orta çıktı.
Geçledi.
Helal olsun.
Helal olsun.
Değil.
Helal.
Helal helal.
Helal lan.
Helal olsun.
Helal.
Helal.
Çok iyi beyler.
Helal oğlum, helal.
Çok ses.
Helal oğlum.
Helal.
Merdiven var bir tane.
Oğlum bu kadar korkak oynamayın ya.
Bunda TP atmış olabilir.
Bombayı al heyecanlansın.
Ente oğlum.
Bırak.
Sakin oğlum ente. Tamam tamam 4 yeter demiş. Helal lan.
Oraya bir de
Vuramadım.
Kodumun orospusu.
A main bomb.
Çok iyi.
Helal oğlum. Helal.
Bravo oğlum bravo.
Helal oğlum bu ya. Tamam güzel
Ente güzel oldu.
Tamam.
güzel güzel. Olur. Nazar.
Beklemeyelim.
Al solum lan.
Öldü.
Helal.
Yeter.
Geliyorum bekle gel.
Helal oğlum.
Bravo. Bravo.
Vuracağım main'i vuracağım sakin ol.
Heaven alt.
Jet. Heaven altı.
O da o da o da o da.
Öbürü de.
Diğeri nerede lan?
Heaven altı 80 80 80. Helal.
Helal.
Bravo.
Vamos.
Amına.
Mola.
Oo.
<laughs>
Bir dakika, sakin sakin.
<laughs>
Ufak bir korku salındı gibi sanki ya.
Al al al. Al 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 yazsanız. Aynısını yazmışlardı ama.
Lelelelelelele.
Tamam beyler. Adamlar hiçbir türlü giremiyor sayda. Bak B denediler olmadı. Mid denediler olmadı.
Ben toksik gülüş attım.
Up mid.
Sıkıntı. Eta.
Helal. Sağın var.
Bravo. Bir tane daha var.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Bravo.
Helal oğlum.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Aşağı lan.
Son 6 mermi ben.
Kredi.
Under da ulti.
Atlayacağım gel.
Oğlum.
Öldü.
Helal.
Ay, şorta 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 şorta. Vallahi şort.
Beyler ez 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 amına koydu.
Beyler aynı skorla bitti. 13-11. Demek ki
Kanka 7-0'dan döndük oğlum.
Stadise Delis Fire yenmiş Meto.
Bak ben size dedim ayrı grup var diyor.
Tamam mı?
Amın çocukları.
Evet.
Ne oldu?
Bir dinle, bir dinle.
Amına kodumun çocukları. He. He.
Dinle dinle.
Ya onların Arsenal varsa bizim Pektaş'ımız var.
Bak.
Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
İnönü Üniversitesi var oğlum.
İsmet'in olmasın zaten.
Kanka İnönü Üniversitesi öyle İnönü demezler ki.
İsmet kim ki?
İsmet adalar nerede?
Tanıyorduk da Valorant almıyorduk ya.
Leor'la çok muhabbet etmiyorduk ya. Ben sevmezdim ki.
Ya sen kimsin? <laughs> Ben seni tanımıyordum ki.
Var.
Hype arkadaş. Ananın amına koyayım. Fenerbahçe.
Ne biçim konuşuyor?
Senin ruhuna bir kayarım benim. Bir kayarım. Şey almış.
Hadi bakalım gençler. Tam vaktinde geldim. Nasılız? İyi mi?
Açacağım 2 saniye.
İki ev.
Ya da 2.
Helal oğlum.
Helal lan.
Helal.
Oğlum.
Ne?
7-0 gerideyken kazandınız siz arkadaşlar. Yani 7-0 bile olsa imkansız demeyeceksiniz. Oyunu bırakmayacaksınız. Yoksa ne olur biliyorsunuz.
Masaya vuruyor ya bir de amına.
Ne tamam dur sen bir boşu kesti kanka.
Ben çıkamıyorum. Hayır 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 hayır.
Ah.
Tamam top mid'e smoke atayım.
40 vurdum Sova'ya.
Sağ çıktı galiba lan.
Sol iki bir tane daha. Helal oğlum.
Helal lan oğlum.
Sen Odin oynasana kanka Tospi.
Al Odin'i al.
Gelebilir.
Hayır main ay şey üstte. Bravo.
Bravo.
Ananızı sikerim lan.
Sana.
Çok iyi lan.
Adamı sikerler.
Adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Demedik mi şaşkın?
Deme. Abi.
Şerif var.
Helal oğlum.
Ya abi.
<laughs> Yine pikleme dedi dalayarak. Aramızda da.
Aramızda dağlar.
Unutma KGT Sıhank.
Serseriler de ağlar.
Vandal atıyor vandal alo.
Lan sanki.
Ha. Bu yamacı taklit gibi.
Annen de ağlar.
Geri aldı bunu. Pardon.
Bak yar.
Sakın ölme bak. Sakın. Kır şimdi ultiyi. Ultini kır ama.
Bekle.
Omen 88.
Sova da orada.
Helal oğlum lan, helal lan sana.
Ama sana bu işi bitireceğim diyorum ya.
Çocuğa bir drop atsana.
Çocuk. Ananı sikerim seni ne çocuğu lan.
Ultin geldi değil mi senin?
Çocuğu.
Bak kanka.
Görüm. Sana be.
Ölme.
Da lane lane.
Omun da lane. Pompalı olabilir.
Low low. İkisi de backside olabilir. Helal backside backside.
Backside backside backside.
Bekle birlikte.
Beraber beraber. Helal oğlum.
Helal.
Sova'nın da canı yok.
Geliyorum sana.
Helal oğlum.
Çıkmış olabilir.
Yerden yürüyelim. Alp buraya gel. Buradan kör beklet, değiştireceğiz. Beraber oynayacağız.
Belki oynarlar.
Metin sen de şuraları sar. Bize çıkabilsinler. At at.
Var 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 var.
Ha, geri çıktılar. Aldı birini. Sakin sakin.
Tamam gitmeyelim gitmeyelim gitmeyelim.
Bekle.
Helal lan.
Ben söylemiştim
Kapı.
ya.
Helal. Helal lan sana.
Helal lan.
Helal lan orospu çocuğu.
Helal oğlum sana, aferin.
Kanka.
Ya yapma.
Babasını
Rahatta kalıyor.
Emir sen Vandal niye almıyorsun kardeşim?
Sen niye Vandal almıyorsun kardeşim?
Allah amına koyayım.
Hızlı oynamak için ya.
Bir daha.
Bu.
Sakin. Çok iyi çok iyi.
2 saniye muteleyim arkadaşlar.
Tamam.
Ben koltuğumu yatırıyorum.
Bunların bakın Yatırın da bunların dönmesi meşhur. O yüzden vermiyorsunuz, tamam mı?
Bu eli
Vermiyoruz. Buradan
Vesaire Kayaları yok.
Kanka yalnız Gördükleri takım KGT değil yani. Haberin olsun.
Buradan vermiyoruz.
İsterseniz mouse'u fırlatın Emir ama.
İsterseniz mouse kullanmadan oynayın. Vermiyoruz buradan. Unutmayın. Hadi let's go.
Vermiyoruz.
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 Hocam sen olmasan kaybedecektik.
Metin sen geliyorsun ya aya kanka. Alıyorsun infoyu. Buna buraya geldiğinde de ultini basıp şuraya da ellerini basıyorsun.
Ananı sikeyim.
Oy baba.
A var A var A var A var.
A var. Geldim yanındayım.
Yakaladım yakaladım.
Aldım B'yi direkt.
Omun yok sadece.
Omen'ın da ultisi var. Habib sen salma, Habib sen salma.
Helal oğlum çok iyi.
Hadi.
Ne olur bir tane daha.
Ah be.
Helal oğlum.
Şortunuza bakıyorum.
Drone açtı.
Dörtte ben vurdum.
Helal oğlum helal lan.
Amına kodumun adamları.
Emzir beni, çocukların babası benim. Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen Picardi'sin, ben Legante'yim.
Ananın
Oğlum niye dibimden
Oğlum size ne yaptı?
Base base.
Asıl sen benim.
2 2 2. 129.
Helal.
Bravo.
Vur onu.
7 7 7.
Solda. Emir Bey aynen.
Bekle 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 3 saniye bekle ne olur.
Sana bakıyor Pektaş.
Bekle Emir bekle.
Tamam.
Emir deşin de var.
Çık Emir.
Me and the devil.
Türkiye'nin en büyüğü.
En iyiyiz oğlum.
Türkiye'nin en iyisi lan. Türkiye'nin en iyisi.
Bizi ez.
Vamos.
İşte bu oğlum. İşte bu oğlum. Daha ne yapsın bu adamlar man?
Bir şey.
Görüşürüz ben.
Görüşürüz.
Kapat.